Kolları Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, geçmiş dönemler Belediye Başkanımız, milletvekilimiz, Ziraat Odası Başkanımız, değerli muhtarlarımız. Aslında burayı daha önce açmıştık biz, sağlık kabini olarak Mustafa kardeşimin şeyinde. Ee, şimdi daha da güçlendi. İnşallah Serhat Yüce kardeşimizin de ortaklığıyla tanıyoruz. İyi bir hekim, iyi bir doktor. İnşallah e, hayırlı işler olsun. <laughs> Keşke kimse hasta olmasın diyeceğim ama e, inşallah hasta insanlarımıza şifa dağıtacaklar. Bu iş yerinin kendilerine hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. E, Akyazılılara hizmet edecekler. Çok
Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına eda nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizi her türlü insanların, cinlerin, şeytanların şerri hayırlı olsun inşallah.